Şehir merkezine girdiğinizde irili ufaklı onlarca köfteci dükkanı görürsünüz. Hepsi birer aile işletmesi olan küçük lokantalarda mola vermek, yolcular için vazgeçilmez bir gelenek haline dönüşmüştür. Tekirdağ'da köfte bir şehir markasıdır. Şehre 18. yüzyılda Bulgaristan göçmenleri tarafından tanıtıldığı tahmin edilmektedir. Kömür ızgaralarında pişirilen köfte muhakkak fasulye piyazı ile ikram edilir. Tuzsuz peynirle yapılan peynir helvası şehrin en ünlü tatlısıdır. Ama evlerde pişirilme geleneği yoktur. Tatlıcılarda satılır. Şehrin İstanbul yönündeki en büyük ilçesi Marmara Ereğlisi ise antik bir medeniyet üstüne kurulduğundan süregelen kazılar her defasında ilçeye tarihin servetlerini armağan etmektedir. Antik çağda Perintos adıyla anılan küçük liman, gerek ilginç doğal sahili, gerekse tarihiyle büyük ilgi görmektedir. Sahil, girintili çıkıntılı uzayan keskin kayalarla ve kayaların arasındaki mağaralarla donanmıştır. Uzun zamanlar içinde rüzgar hızıyla sürüklenen dalgaların kayaları oyduğu ve doğal mağaralar oluşturduğu düşünülmektedir. Antik çağdan kalan stadyum ve tiyatro kalıntıları, kent surları ve Bizans bazilikası da sahil kadar ilginçtir.
Yılında Mimar Sinan'ın yaptığı, Kanuni Sultan Süleyman'ın damadı Sadrazam Rüstem Paşa'nın adını taşıyan külliyesi kadar ihtişamlı değildir. 1553'te inşa edilen cami, medresesi, hamamı, bedesteniyle bir külliyedir. Günümüzde bunlardan yalnızca camiyle bedesten gelebilmiştir. 1830 yılında inşa ettirilen eski cami, zamanla onarım geçirmişse de halen en dikkat çekici yapılardandır. Sekizgen şadırvanı perde motifleriyle süslü cami iki katlıdır. Oldukça sade görünmekle birlikte Osmanlı son dönem mimarisinin özelliklerini taşımaktadır. Rüstem Paşa Bedesteni ise halen kullanılmakta olup geçmişin izlerini günümüz toplumunun ihtiyaçlarıyla bütünleştirmiştir. Gün batmak üzereyken artık Tekirdağ'dan ayrılabilir, Marmara kıyılarını izleyerek yeni yerlere doğru yol alabilirsiniz. Tıpkı Tekirdağ kuranların yaptığı gibi.